Hepinize selam arkadaşlar. Bugün PKX'de oynuyoruz. Evet, şimdi arabalarımı göstereyim. Bu. İlk olarak bununla deneme. Bu kadar. İkinci deneme. Motoru sürebiliyorsunuz. Kornaya basıyorsunuz. Basıyorsunuz ve hızlanabiliyorsunuz. Bu bayağı bir iyiymiş. Bu sadece zıplama. Diğerisi atlanma değil, hızlanma. Böyle çok hızlı gidebiliyorsunuz. Evet. Arkadaşlar burada da oyunun amacı değil. Arkadaşlar şimdi ben ilk olarak Pet Shop'a giriyorum. Hadi. Heh, arkadaşlar giremedim, bir anda korktum. Pet Shop kapandı zannettim ama kapanmamış. Arkadaşlar şimdi ne oluyor? Ne gelecek acaba? Arkadaşlar bir kere harcayalım. Reklam çıktı. Arkadaşlar Roblox kapalı. Reklam böyle gösteriyor sadece.
Look at that. Look at that puzzle. Hey, see you my dust. The thing is, I'm so much better than them. Yeah, look at this. Wait, this thing is support.
Evet. Arkadaşlar bekliyoruz.
Let's go, dude.
Bike Master Challenge. Play now.
Evet, bekliyorum arkadaşlar.
Oh,
Neyse. Arkadaşlar bu reklam. Neyse geçtim. Arkadaşlar 22 elması yeni sandık ortaya. Arkadaşlar açıyor. O Tukan. Bu ne be? Tukan çıktı. Arkadaşlar tukan ne hayvanıdır? Yorumlara yazsınız. Bu ne be? Tukan. Hadi gel. Seni birazcık top ya. Arkadaşlar neyse buradan çıkalım. İki elmas. Arkadaşlar burada işte ben böyleyim. Neyse. Arkadaşlar geliyorum. Arkadaşlar burada ise yarışma yapıyoruz. Ve orada bütün engelleri geçeceğiz. Arkadaşlar bugün binlerce yarışma yapıyoruz. İşte arkadaşlar 3 tane yarışmadan birisi gelecek. Arkadaşlar blok dash gelebilir. Yani bu şey haber mi dedikodu mu? Bu lazerlerden atlama. Bu da Flickr'ın meteoru. Bu da pizzacının şey. Burada da uzay şeyi. Aa, uzay şeyi geldi arkadaşlar. Başladık. Arkadaşlar ben en en önde başladığım için Elif.
Arkadaşlar şu an bu tarafta gideceğim. Yer geliyor. Yurdu neredeyse. Arkadaşlar 9 leveldim. Arkadaşlar şuradan geçelim. Arkadaşlar dikkatli olmamız lazım. Önümüze lav çıkabilir. Çıkmadı. Ve kazandı dedi. Uhu. Arkadaşlar şimdi. Arkadaşlar uçuyorum. Arkadaşlar şuradan. Arkadaşlar buradan da şey yapalım. Bir tane. Aha. Beni takip et. Konfeti. Arkadaşlar ben böyle diyorum da. Neyse. Arkadaşlar. Şimdi diğer bu arada abone ve like atmayı unutmayın. Bugün 2 tane video attım. Şimdi bu da arkadaşlar bana haber geldi. Haber başlasın. Arkadaşlar bütün haberleri yapalım. Şurada şöyle. Arkadaşlar dedikodu kazanmasına izin vermeyeceğiz. Arkadaşlar neredeyse şu buraların her yerini hayır. Hayatta olmaz. Artık burası haber olacak. Seni değil. Olmaz. Arkadaşlar hızlanmamız lazım. Bunlar kazanacak yoksa arkadaşlar hızlanmam gerek. Arkadaşlar şurada. Arkadaşlar neredeyse kazanıyoruz. Arkadaşlar dayanın dayanın. Lütfen like atın. Bize destek lazım. Arkadaşlar hadi hadi. Yes be arkadaşlar sağ olun. Kazandık. Nice. Nice. Kazandık. Allah. Arkadaşlar bu sonuncu tur. Evet arkadaşlar buradaki şeyler azalıyor bakın. Görüyorsunuz. Burada sadece zıplayarak gitmemiz gerek. Hayır. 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 Oh no. Arkadaşlar bak, biz maalesef izliyoruz. Yanlışlıkla düştüm oradan. Ediz YT. Ediz ve Yiğit demek. Benim okuldaki Yiğit'e benziyor. Ama Ediz. Belinay. Allah. Hadi ulan kazan. Evet. Hadi. Hadi kazan yavrum. Aa kazandılar. Bakalım arkadaşlar burada ise arkadaşlar bakın burada kupa şeyini gösteriyor. Neyse ben çıkayım. Arkadaşlar bakalım. Arkadaşlar şuna bakın, neredeyse hayvanımız ikinci şey seviye olacak. Evet. Evet işte geldik. Neyse ben arkadaşlar bu sefer de başka yarışmalara katılalım.
Video çekiyor. Babam dedi ki arkadaşlar video mu çekiyor dedi. Evet dedim. Neyse ne yapıyorsun dedi. Neyse hadi. Arkadaşlar bir yerde gizli yer var. Orası çok ilginç, göstereceğim size. Buralarda bir yerde olması gerekiyordu. Arkadaşlar işte arkadaşlar burası. Ben burayı buldum. Bakın. Arkadaşlar geliyorum. Şuradan. Arkadaşlar şuraya bakın. Burası da müzik yeri var. Aa. Arkadaşlar kötü oldu biraz şarkı. Arkadaşlar atlayayım mı aşağıya? Atlıyor. Görüşürüz. Ay. Arkadaşlar şimdi robotun içine giriyoruz. Arkadaşlar bir tane iksir var. Bunun sayesinde içiyorum arkadaşlar. 3, 2, 1. Arkadaşlar bakın dev oldum. Kocaman oldum ve buraya girdim. Arkadaşlar şuna bakın. Kocaman. Neyse küçüldüm. Arkadaşlar şurada birazcık eğlenelim. Tamam. Şuradan bir mobilya sipariş edelim. Ne etsek? Aa, bu güzel. Dev robot halısı tamam. Evime sipariş edildi. Evet şuradan 3 mobilya al. Görevini de tamamladım. Neyse. Arkadaşlar şimdi de sıradaki yarışmamız bu olacak. Arkadaşlar bu ise yarışmamız şey koşu yarışı ve burada kazanmamız ilginç. Ama bir tane daha yarış. Bunu yapmayalım arkadaşlar. Bu çok sıkıcı oluyor. Yarış yapacağız. Yarış yapacağız. XD yarışı. Arkadaşlar bekliyorum, bekliyorum. Bir gün sonra. Arkadaşlar bal kabağı ara. Hangisi bu mu? Bu mu? Bu mu? Ben bunu seçtim. Arkadaşlar bal kabağı arabasını seçtim. En sondayız arkadaşlar. Burası çok büyük. De ama çok kötü. Evet, kaç yarışmacı var? 3, 6, 9, 12, 15 yarışmacı var. Biz şu anda 14.'yüz.
Başladı. Arkadaşlar şimdi şuradan hemen olmuştu. Arkadaşlar oy! Oy! Oğlum ne yaptın? Arkadaşlar devam ediyoruz Zeynep. Geçeceğim seni al sana ha ha. Lan bu ne? Allah. Mayına bastı. İşte o. Roket gelirse harika. Aha, şuraya bıraktım. Nice. Arkadaşlar şimdi şunu buradan. Oh, arkadaşlar roket. Aa, düştüm. Arkadaşlar şurada ben baktım. Oha. Arkadaşlar yok oldu. Hop. Biraz bir şey gelsin. Leke geldi hop. Tamam arkadaşlar şurada bir şeyler almam gerek. Hadi. Evet şuraya koydum. İşte arkadaşlar onu aldım. Bomba geldi. Evet atladım. Buradan devam ediyorum. Şuradan ben yapmadım. Drone sağ olsun yardım ediyor. Evet neyse. Buradan devam. Hızlanıyorum. Evet. Hop. Ama bıraktım. Oy. Arkadaşlar. Hayır. Kazanacağım. Şurada. Böyle. Arkadaşlar üçüncü mü olduk? Evet. Şunu. Evet arkadaşlar. Hayvanımız ikinci seviye. Oha. Arkadaşlar abone mi oluyorsunuz? Bana mı öyle geliyor? Ablam gösterse 5 tane abone mi olmuş? Ablam dedi ki arkadaşlarına söylemiş. Neyse. Birisi benim. Evet arkadaşlar sonra bunu ve bitirelim. Evet. Oy arkadaşlar şuradan geçtim. Arkadaşlar birazcık elim kaşınıyor da ondan öyle oynayamıyorum.
Nice. Arkadaşlar. Arkadaşlar son anda da çarpıyordum ama çarpmadım. Nasıl kaldı? Arkadaşlar. Oy. Aa! Kafamı acıttım. Arkadaşlar kafam acıdı. Neyse. Arkadaşlar evime göstereceğim. İlk olarak gitsem iyi olur. Arkadaşlar tipim böyle, tipleri kes. Evet arkadaşlar evim böyle biraz tatlış. İçeriye göstereyim. Burası tuvalet yeri. Burası oyun odası, salon. Burası odam. Oldu bile var. Ay. Burası da mutfak. Ev güzel diyenler beğensin. Güzel. İkisi de hepsi diyenler abone olsun arkadaşlar. Görüşürüz.